Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat arabulucu Tuba Korkmaz Tatar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Kadıköy İstanbul doğumluyum. Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okudum. Burslu olarak fakültede eğitim gördüm.
Eğitim aldınız. Hı hı.
Bu minvalde mezuniyetim akabinde dönemin dekanı, fakülte dekanı Profesör Doktor Ethem Sabah Özmen hocamın ofisinde yasal stajımı yaptım. Keza daha öncesinde de yaz stajlarında hocam ile çalışma fırsatı buldum. Daha sonrasında meslek hayatının başında kısa süreli bir kamu tecrübesi yaşadım.
Ne güzel.
Ancak bunun bana uygun olmadığına kanaat getirerek
Hı hı. Ama deneyimlediniz. Bu da güzel bir tecrübe.
tabii ki orada da deneyimlerim nezdinde hakikaten hayatıma kattığım değerler olduğunu inanıyorum.
Hı hı.
Oradan ayrılışımın akabinde eski bir bürokrat, dönemin geçmiş dönemlerde ülkemizde Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış bir bürokratın inşaat şirketinde bizatihi onunla birebir çalışma fırsatı buldum. Böyle bir hukuk bürosunda, böyle bir inşaat şirketinde hukuki minvalde inşaat hukuku ve gayrimenkul hukuku alanında spesifik tecrübeler edindim. Bu da bugünkü aslında daha sonra kendi hukuk büromu kurdum. TK Hukuk ve Arabuluculuk adında kendi hukuk bürom var. Alanında uzman kadromuz ve avukatlarımız ile hizmet vermekteyiz. Ve dediğim gibi biraz da aslına bakarsanız geçmişten bu yana çalışma fırsatı bulduğum alanla ilgili bugün ağırlıklı olarak o alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bu alana ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Bu avukatlık alanı ile ilgili evet, şöyle aslına bakarsanız bu sorunun yanıtı bizler için, bizim meslek için özellikle çokça söylenir, çocukluk hayalimdi denir.
Hı hı.
Benim de tam olarak öyle aslında, öyle başlayan bir hikaye aslında.
Ne güzel. Hı hı.
Çocukluktan bu yana avukat olmak isterdim, istiyordum ve nitekim gerçekleşti. Bu minvalde kendimi şanslı hissediyorum. Sevdiği işi yapan insanların şanslı olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Bir kırılma anı diyebileceğim çok ufak bir hikaye anlatmak isterim.
Tabii.
Lisede 13, 14, 15 hazırlık sınıfında 14-15 yaşlarında herkesin tir tir titrediği bir hocamız vardı.
Hı hı.
Bir gün onunla yalnızca dersini, şu an isim tabii ki ve branş vermeyeceğim. Yalnızca konuyu bilmediğim için bana çok yüksek bir sesle seslendiğinde ayağa kalkıp ya bana bu şekilde davranamayacağını söylemiştim. Bugün hala lise arkadaşlarımla buluştuğumuzda bana bu hikayeyi anlatırlar.
O bir adalet arayışı, değil mi? Bir hak sorma.
Evet, dediğim gibi yani çok küçük yaşlarda da içimde karşı koyamadığım bir yani güce ya da meşru olmayan güce, otoriteye bir karşı koyma isteği vardı.
Hı hı.
Bu minvalde bunun için avukat olduğuma inanıyorum. Beni o hissin buralara getirdiğine inanıyorum.
Evet. Hı hı. Hani kötü gibi görülen bir şey aslında böyle hayırlı bir şeye sebep olmuş.
Onun için de
Böyle bir his yaratmış size.
kesinlikle öyle.
Ne güzel, sizi kamçıladı belki bu.
Evet, bugün hala arkadaşlarımla bir yerde, lise arkadaşlarımla buluşup oturduğumuzda ya hepimiz hani nefes bile almaya korktuğumuz bir hoca için senin onu o gün yapman, cesareti göstermen bugün avukat olacağının göstergesiymiş aslında bu şekilde diye hala konuşmalara sebebiyet verir.
Hı hı. Hı hı. Cesareti gösterme. Doğru. Evet, güzel bir anı. Peki hizmetlerinizden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii şöyle aslında bu soruyu ikiye ayırarak yanıtlamayı doğru buluyorum.
Hı hı.
Hukuk büromuzda öncelikle tüzel kişilerden şirketlere hukuki danışmanlık vermekteyiz ve tabii bunun yanında bireylere de hukuki danışmanlık ve dava süreçlerinde hukuki destek vermekteyiz. Şirketler minvalinde ticari şirketlere hukuki danışmanlık vermekteyiz ve tabii bunların içerisinde ağırlıklı olarak inşaat şirketi müvekkillerimiz bulunmakta. Dediğim gibi bu alanla ilgili daha öncesinde in-house çalışmış olmam, özellikle kendi adıma in-house çalışmış olmam, inşaat şirketleri nezdinde yaşanabilecek problemleri şirket içerisinde öngörmem ve olabilecek risklere karşı öncesinde aslında önleyici hukuk dediğimiz sistem ile oraları düzeltebilme ihtimalinizi nezdinde
Hı hı. İlerliyorsunuz. Ne kadar güzel.
o açıdan da dediğim gibi inşaat şirketi müvekkillerimiz var.
Hı hı.
Onların yaptığı projelerde bir inşaat ruhsatının alımından başlayan bir süreçte insanlara, tüketicilere kat mülkiyetli bir tapunun tevdi edilmesine kadar geçen bir süreçte verilen bir hukuki danışmanlık hizmeti diye düşünebilirsiniz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında tabii ki bireylere de bu konularda destek veriyoruz. Kimi zaman da bu işin birey anlamında tüketici kısmında yer alıyoruz. Herhangi bir vatandaşımızın konut aldığı süreci ve Türkiye'de bilirsiniz pek yaygındır, topraktan satış dediğimiz usullerde bir vatandaşımızın, tüketicinin yanında yer alıyoruz.
Evet. Evet.
İçeride yaşanabilecek rizikoları da aslına bakarsanız yani daha fazla öngörebileceğimizden onları da maksimum koruma ile bu süreci yönetmeye çalışıyoruz.
Yine son zamanlarda ülkemizi derinden etkileyen, 11 ilimizi etkileyen büyük bir felaket yaşadık maalesef biliyorsunuz.
Maalesef.
Bu minvalde tabii ki 6306 sayılı afet 63 evet kanunu hakkında da bir takım değişiklikler yapıldı.
Kanun. Hı hı.
Bu değişiklikler nezdinde de idarenin, devletin kamu gücüyle bir takım büyük şehirlerde hızlıca bir dönüşümü desteklediği görülüyor aslına bakarsanız. Burada da yine kat maliklerinin vekilliğini yapıyoruz. Çünkü artık kat maliklerine bu riskli yapıları boşaltmaları için verilen süre çok kısaldı. 90 gün içerisinde bu binaları boşaltmaları isteniyor. O minvalde onların da bir müteahhit bulup yine aynı süreçleri işte burada yapılacak sözleşmeler, idarede takip edilecek süreçler ve dahası yine burada kat maliklerinin de bir tapu inşaat ruhsatı alımından tapularını alıncaya kadar, iskan ile kat mülkiyetli tapularını alıncaya kadar geçen süreçte bireylere, kat maliklere de hukuki danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bunun yanında tabii bireyler anlamında tüketici, iş hukuku gibi problemler nezdinde de ofisimizdeki avukatlarımız müvekkillerimize hukuki danışmanlık vermektedir.
Birlikte ne güzel çalışıyorsunuz. Güzel bir sinerji oluşturdunuz. Çok güzel.
Evet.
Özellikle inşaat ve gayrimenkul hukuku alanındaki başarılarınızı neye borçlusunuz acaba?
Şöyle söyleyebilirim aslında, bu hep sevdiğim bir alandı. Fakültede de çokça sevdiğim, evet, taşınmaz hukuku, eşya hukuku ile fakültede ilintilidir ve çok sevdiğim bir dersti.
Hı hı. Başlangıcı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En nihayetinde fakülte dekanının dikkatini çekip ofisine beni staja davet, yasal staj dediğim süreçte staja davet etmesiyle serüvenimin başladığına inanıyorum.
Hı hı.
Buradan gayrimenkul hukuku duayeni, hakikaten çok büyük inşaat şirketlerinin de yakından tanıdığı hocam Profesör Doktor Ethem Sabah Özmen'i sevgiyle, saygıyla anmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yine ülkemizde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapmış bir bürokrat ile
Hı hı.
bizzatihi 3 yılı aşkın bir süre çalışma fırsatı bulmuş olmak, inşaat sektörüyle ilgili Türkiye'deki yapıyı, finansal durum, nasıl iş yapılır, ne yapılırı in-house yani şirketin içerisinden gözetlemiş olmak ve hukuki problemler nezdinde de bizatihi derler ya hani kalbinden, <laughs> can yerinden deneyimlemiş olmanın bana artılarını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir tecrübe kattı tabii. Kesinlikle, ne güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Öncelikle hukuk bürom adına ve kendi adıma aslına bakarsanız taşınmaz ve gayrimenkul hukuku alanında anılan birkaç hukuk bürosundan biri olmak isterim.
Hı hı.
Yine bunun dışında kendimle ilgili de bu alanda ömür boyu eğitim dediğim bir süreç ile
Hı hı.
bu hukukun bu alanında literatüre de katkıda bulunmak için ileride çalışmalar yapmak isterim. Bu uğurda, bu yolda hayatımı geçirmek isterim. Bunun benim için tatmin edici bir hayat olduğunu düşünüyorum, inanıyorum ve biliyorum.
Ne güzel. Bu amaçlarınıza en kısa zamanda ulaşmanızı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki kimler bu işi daha iyi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Avukatlık mesleği yapabilmek için içinizde aslına bakarsanız durdurulamaz bir haksızlığa karşı koyma ya da bir otoriteye, <laughs> haksız bulduğunuz otoriteye yalnız kalmak pahasına, burası çok önemli benim için, yalnız kalmak pahasına, evet,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Mücadele etme ruhu bu, değil mi? Yani ben adaleti tesis edeceğim demek.
tesis edeceğim ve yalnız da kalabilirim bu süreçte ama netice itibariyle gücün yanında yer almak yerine kendi doğrularım ile burada mücadele etmiş bir birey olarak mutluluğumu, iç huzurumu sağlayacağım diye İdealist bir yaklaşım, evet, kesinlikle çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani idealist bir yaklaşım. Hı hı. Estağfurullah. Çok önemli değil mi bu özelliklere, bu etik değerlere sahip olmak?
Bu etik değerleri. Tabii bunun yanında dediğim gibi bizim işimiz hayat boyu öğrenme, araştırmayı ve ömür boyu okumayı göze almış bireylerin bu mesleğe yani aday olmalarını istiyor.
Hı hı. Sevmeli. Bundan keyif alması lazım.
Keyif alması lazım, yoksa neticede hakikaten zor olacak.
Zor olur.
Onlar için yani yaşanabilir bir hayat olmayacak ve mesleği görüyoruz maalesef icra edemiyor birçok meslektaş.
İcra edemeyecek. Hı hı. Hı hı.
Son olarak yani karakterini bana sorduklarında öyle niteliyorum. Avukatlık, hukuk benim işim değil, karakterim diyorum.
Hı hı.
Öyle bu şekilde düşünen meslektaşların çok başarılı olacağına inanıyorum, biliyorum.
Ne güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Sizinle de.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilere tabii bugün bu kıymetli günde öncelikle beni ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz zarif arkadaşlar tarafından ağırlandım. Çok mutlu oldum. Stüdyoya çok güzel bir enerjiyle geldim. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bu güçlü mesleği bir kadın olarak icra ediyor olmaktan çok mutluyum ülkemde. Ancak ve fakat bu imkanları bulamamış, hamile olduğu için işinden ayrılmak zorunda kalan, eşi onaylamadığı için iş seyahati yapamayan, çocuğu olduktan sonra kariyerine son vermiş, Ve iş hayatında özellikle mobbinge maruz kalmış tüm kadınların gününü kutluyorum. Ülkemin kadınlar için yaşanabilir hale gelmesini temenni ediyorum. Bunların tamamının iyi bir adalet mekanizması ile mümkün olacağını düşünüyorum. Çok sevdiğim bir Latince deyiş ile bu sözlerime son vermek istiyorum. Adalet olsun, varsın dünya yok olsun demek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Harika bir mesajdı. Biz de buradan Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun diyoruz. Hepimize kutlu olsun. Tuba Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi. Bugünkü konuğumuz avukat arabulucu Tuba Korkmaz Tatar'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.